Merhaba Kuki.
Merhaba Puki.
2020 yılını geride bıraktık. Ne düşünüyorsun?
2020 bana çok şey öğretti Puki. Mesela okula gitmemek için hep mızmızlanırdım. Ama şimdi okula gitmeyi, okulumu, öğretmenimi, arkadaşlarımı çok özledim.
Evet, çok haklısın Kuki. Ben de arkadaşlarımla koşup oynamayı, sinemaya gitmeyi, istediğimizde dışarı çıkabilmeyi çok özledim.
Ya sevdiklerimize gidemeyişimiz, onlara sarılmayışımız. Kısacası 2020 bize nefes almanın, hayatının ne kadar değerli olduğunu öğretti Puki.
Demek ki elimizdekilerin kıymetini çok iyi bilmemiz gerekiyormuş. Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
Haydi o zaman yeni yıldan beklentilerimizi söyleyelim Kuki. Okullarda, sokaklarda çocuk sesleri duyulsun. Güneşli günler görelim artık.
2021 hepimize, ülkemize sağlık, sağlık, sağlık ve mutluluk getirsin.
1, 2, 3, 4.